Haydi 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 haydi.
Ona da gidebiliriz istiyorsanız.
Tamam tamam gireriz gireriz abi. Hadi çocuklar hazır mıyız?
Ama o uzakta.
Nereye iniyoruz? Dengele. Bu nasıl bir harita lan böyle? Ben burayı ilk defa mı oynuyorum ya? Ben burayı ilk defa...
Sen oynadın ha, ben hatırlıyorum ya.
Allah yok lan. Ben bu haritayı oynamadım. Allah Allah. Squid Game map'i yapmışlar ya Rabbi ya Resulallah. Hadi hadi go. Oğlum çok zevkli. Benim Lego map'ine benziyor la burası.
Ayberk ikidir aynı silah iniyoruz lan.
Vallahi.
<laughs> Aynen şu sandığı sen al, ben adamları atladım vuracağım hepsini.
Biz niye aynı yere iniyoruz lan? Vay dur burger yiyelim. Geldi bir herif.
Adamlar alt katlı Yusuf.
Ses mi duyuyorum ben?
Evet. Bu arada hep aynı yerler, sadece map'i boyamışlar ha.
Önümde abi. Öldü.
Çok güzel lan. Oğlum benim Lego map'i işte bildiğin.
Düşman öldü.
Evet.
Aynısı.
Düşman tarafından öldürüldüm.
Tamam.
Aa, trap'e gitti biri.
Ben.
Nasıl lan?
Sen mi? <laughs> Trap var mı lan?
Adam beni vurdu sonra tripe gittim. Var var olmaz mı abi çok.
Oğlum tribal enfeksiyon geçirdin o zaman. Tamam. Geliyorum. Nerede adamlar? Direkt alalım kank. Squid Game gibi giydirdim lan Jonesy'yi. Hadi gidelim. Gel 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 gel. Vallahi benim Lego map'i bak. Ben güzel oynarım şimdi burada. Hadi girelim beyler. Birlikte birlikte kuvvet var. Ayberk'e gelin seri. Ayberk nerede lan?
Aynen abi şu an elli ikiyim de. Şu sağımdaki bina var ya abi oradalar düşmanlar.
Biri çıktı klozetten.
İki ay kişiler. Abi geliyor musun? Abi girdim ben. Ölüyorum.
Öldü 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 öldü. Öldü. O da öldü. İki down.
Geldim sana.
Üç down.
Öldü ya.
Geldim sendeyim. Nerede düşman?
Burada adam wipe'layacağız hadi. Headshot. One down.
Bir can bir can öldü.
Three.
İki kişi daha geldi tepeden.
Gördü gördü. Tepe tepe tepe. Son bir son bir son bir.
Bir can bir can bir can.
Son bir değilmiş.
İkiler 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 ikisi de bir can.
Ya hiç ölme. Hocam bak bak bak.
Pompalı yok ki abi ya oyunda.
Hocam birlikte oynayalım bak. Yeniden bu. Adamlar dört kişi iki kişi basıyor. Kaçtı mı lan Yusuf? Helal. Bence bir daha buraya inelim. İn buraya, in buraya, in buraya, in buraya, in buraya.
Oynayacağım şimdi.
Ben başka yere iniyorum ya.
Tamam sen başka yere in. Ben oynayacağım burayı. Ağzına tükürürüm seni.
Sana bir düşman sıktı abi.
Dur dur. Onun ben işinden geçmedim mi?
Ona girdim ben. Ben geçtim onu ya. Girdim içindeyim şu anda. Sana sıkan öldürdü abi bana. Bir can. Bir tane pompalı yok.
Tamam tamam tamam. Sen Yusuf'un yanına git. Biz Yusuf'la bir oynayalım. Ölürsek geliriz oraya.
Yok abi ya. Ben size oynuyorum.
Çok güzelmiş lan bu map.
Yusuf sen neredesin? Safe'de misin bakayım? Ben çatışacağım ya adamlarla.
Ayberk bana in de vurak şunlara gel.
Geldim. Neredesin?
Önümdeler.
Düşmanları gördüm. İkiler. Bekle. Acil, acil iniyorum. Bekle. Duvarı tut. Duvarı tut. Beyaz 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 beyaz. Arkadan yiyorum. Arkadan yiyorum. Öldüm. Arkadan öldüm.
Yusuf'a geldim.
Adama da yüz yirmi vurdum. Yusuf bilgin olsun.
Hangisi?
Adam var abi.
E, mavi kostümlü animeli olan.
Adam var da.
Oğlum tek atıyor ki adam, shotgun'ı var.
Bize hiç pompalı çıkmıyor ya.
Yedim. Ah. Vurdum adamı da kırk dört.
Öldü de diğeri vurdu.
Ayberk sen teksin ha, ölme.
Ayberk ölme.
Farkındayım. üç, iki, bir, sıfır.
Ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Öldü.
Abi drop da atmıyor ki.
İkilermiş ya. Tek, tek sanıyorum.
Son kişiler indi. Ben bunlara ayar oldum hocam. Başka yerin, başka yerin. Tam intikamımızı alacağız başka yerin. Map güzel ha.
İn baş kere şu drop al bak, bizden birisi. İki drop var burada. Gelin çocuklar.
Hüseyin sende ping mi var?
Hmm. Şimdi başladı.
Abi Hüseyin'de bir ping sorunu var ya. Bu maçtan çıkmadan düzelmiyormuş bunda.
Vallahi. Tamam tamam hallederiz.
Aa düşman.
Tamam.
Neyse bir şey demeyeceğim. Gel.
Bir can düşman.
Hadi gel.
Öldü.
Geldim size. Geldim size. Başka var mı? Sola gel.
Var mı bilmiyorum.
Gel abi gel, ben giriyorum ya.
Loot çıktı ya. Allah'ım şükürler olsun. Şurada vantuz var fazladan bir tane almak isteyen var mı?
Adamı gördüm.
Sanırım kimse alacak, ben aldım.
Öldü.
Geldim.
Öldü öldü.
Biri geliyor abi, biri geliyor.
Arkana düşman, arkana düşman sana çıktı, sana çıktı.
Bir can bir av baydım lan, silah çok O P'ymiş.
Geldim.
Ben vurdum oğlum ben ben.
Helal lan.
Aa birini daha baydım.
Abi bir tane daha düşman geldi.
Birini daha baydım. Birini daha baydım. Hadi vuralım team wipe.
Oğlum araba uçuyor lan.
Vuralım team wipe. Oha o ne lan?
Ne oluyor lan? Oha.
Yusuf bu bug'ı sen bilmiyorsun galiba.
Öldü. Team wipe.
Yatağa koymuş adamı. Helal. İçinden geçtik. Aferin çocuklar.
Ayberk mat salsana ya.
Gel salayım. Hepsinin yarısını atayım.
Ben gidiyorum abi.
Eyvallah.
Team wipe'ladık, çok iyiyiz.
Ayberk burada bir yer var, gel keşfedelim.
Vantuz istiyor musun?
İstiyorum.
Gel al.
Tamam.
Ya da onu vereyim ben sana, bekle. Al.
Neymiş ya, haritaya bak.
Eyvallah. Gel gel Ayberk, bir şey göstereceğim.
Güzel. Ne? Geliyorum bekle.
Drop alın drop.
İç bunu da sen.
Ya.
Hocam dört kişi aynı anda gezelim bak. Öyle girdik mi takımı direkt wipe'lıyoruz.
Abi ellilikteyiz şu an.
Tamam, herkes vantuz almaya baksın.
Gel Ayberk keşfedek burayı.
Geliyorum. Şeyimi aldım. Kitimi aldım geliyorum.
Tamam. Hadi go.
Geldim. Ne bu?
Ben bunu taşırım.
Drop alın abi. O A R V P var.
Tamam.
Mamut
Gel.
Bu kadarmış Ayberk burası.
alırım. Mamut alırım.
<laughs> Bu kadarmış. Dur şunu basayım da canım fullensin.
A R V P mi alsam? Ne atsam ya?
Sana basayım da kimse almasın ya.
Hmm.
Aslan acaba Mustafa iyi oynuyorsun ya.
Ben şunu bırakayım. Tamam, Mamut iyi oynuyorum, evet doğru dedin.
Abi sniper metası bence bitti Fortnite'da ya.
Bitti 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 evet. Chapter birdeydi o, biliyor musun?
Aynen.
Hadi gidelim.
Çok iyi oynuyordun abi o zaman sana yapayım.
Gel gel yürü gel.
Chapter beşteki sniper güzeldi, diğer hepsi bence kötü ya.
Bol yemeği içemem inşallah.
Fight var.
Tam yemedim. Nerede fight?
Sağdan ses aldım ama. Bir drop daha var, alalım dropları ya. Yukarıdan çıkanı vuralım.
Senin hala ping var mı?
Var ya.
yetmiş iki baydım.
Oha.
Gel. Direkt drop'a kanks. Arkadaşı kaldırıyor gerçi onu.
Aynen boş ver o yüzden ya. Direkt drop.
Şurada bir tane high ground alıp herkesi vurabiliriz ha.
Oha roket çıkmış la.
Roket atar. Roket atar alın. Aa bu ne?
Versene roket mermisini.
Roket mermisi al.
Adam da adam.
Var mı sizde başka?
Bu ne?
Çocuklar.
Yok.
Ben de.
Öldü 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 öldü.
Gördün. Arkadaş arkasında.
O düşmandı, basın ona.
Öldü. One down.
Kapatın kapatın, düşmanlar sıkıyor.
Öldüm.
Benim bunu kim attı? Ölebiliriz bu arada, bilginiz olsun.
Çıkayım mı?
Bence alırız ya.
Al burayı, al burayı, al burayı, tamam. Öl. Canı bir. Şunun canı bir. Öldü. yüz yetmiş.
Ya bu adama ayar oldum ya.
Geldim.
Anime Ayberk vursana şunu,
Benle oyna, benle oyna, benle oyna,
Düştü.
senin tayfana.
benle oyna.
Öyle biri. Geldim.
Bu arada ben bu roketi sevmedim abi, alacaksan al ya.
Yok yok, ben roket oynamam ya. Neyse alayım dur.
M- Mumutlu roket ama.
Tamam alırım o zaman.
Hazır mısınız?
Şu adamı da vurdum.
Bekle, atma atma.
Geldi.
Vurdum. Ben de. Başka yerden sıkıyor.
İzle şimdi.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Canı bir onun. Animenin canı bir.
Mermi değişiyorum. Adam benden kaçarken tüm tuşlarına bastı klavyedeki.
Ya Allah kahretsin bu pingin ya valla. Adam sıfır ping oynuyor, ne yapayım ki?
Aslında bir yerde. Öldü Yusuf seni burada.
Nice.
Gel al Yusuf seni burada.
Mekiteyim. Biraz bekleyelim mi? Aynı hata yapmayalım gene.
Bekleyelim.
Dörtlü bak. Dörtlü bekliyoruz. Dörtlü bekliyoruz ve win alıyoruz.
Düşmanlar nerede, gören var mı?
Tarafta var.
Sendeyim abi.
Kalın burada. Önümüzde düşman var. Bak ben bas dediğimde basacağız. Gel Hüso, gel Hüso, gel Hüso. Gel Hüso. Gördüm bak adamı. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Gördüm ben. Sol sol sol. Anime.
O animeyi
Nice.
Öldü.
alsana. Ayar oldum ona. Şu takımlara giriyoruz. Gel abi benimle. Gel abi gel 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 gel. Yusuf geri kalma.
Abi tepede de adam var, emin misin?
Tepede adam mı var? Adam burada.
Tepemizde adam var aynen.
Öldü.
Öldü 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 öldü.
Bir can abi helal.
Bir kişi de var, bir kişi de var. Alan dışı ama.
Onun bir şeyi var galiba.
Girin.
Alan dışı da olacak abi, dikkat et arkana.
Tamam girme oraya, girme oraya, girme oraya, girme. Hüseyin bu itemleri kaybetmeyelim, gel. Şunun üstüne çık, şunun üstüne çık,
Tamam abi.
Bunları da alalım mı?
şunun üstüne çık. Hayır hayır dalma. Şunun üstüne çık.
Adam adam yanımda, adam yanımda, adam yanımda, adam yanımda.
Şuraya gel bak, buraya gel. Buraya gel, buraya. Tamam sen oyna. Ölürsen gelirsin.
Beyaz.
Crack.
Öldü.
Adam var.
Vuramadım ya.
Ben drop'u açıp geliyorum
Zıplayayım,
Drop aç, drop aç
ya.
zıplayayım, zıplayayım.
gel, drop aç. Benim yanıma gel. Ekip toplanma alanı Jonesy.
Öldü.
yetmiş sekiz.
Drop'a adamlar gitti, açamayacağım.
Adam var.
İçinden geçiyor mermi. Dur.
Beyaz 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 beyaz. Size gelen beyaz. Size gelen beyaz.
Fightladım. Helal helal.
Öldü.
Öldü.
Nice.
Gördüğünü vur. Gördüğünü vur şimdi. Bot gibi aşağıdalar. Hiç aşağı inmeyin. Yukarıdan oynuyoruz arkadaşlar. Bana geldi.
Çalda bir kişi ha. Kötü. Girsek mi acaba?
doksan üç. Bekleyin tamam.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Sizdeyim sizdeyim. Ölme ölme ölme.
Bekle bekle.
Geldim.
Bak en üste gel.
Tamam ölmüyorum, ölmüyorum.
En üste gel. Bana gel.
Ama altımda bir kişi, buna dört kişi oynarsak wipe'larız.
Tamam boş ver boş ver boş ver.
Boş ver boş ver gel. Bence böyle dur. yetmiş altı.
Öldü.
İtem var mı cana dair bir şey?
<clears throat>
Oğlum mousepad'im kaymış.
İtem Yusuf. Yok hiç.
Vuracağım şimdi.
Şurada.
seksen beş. on iki. Canı bir şunun. Arem yok ki. Öldü.
Nice.
Son vuruş atayım da doğamasın. Helal.
Attım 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 attım.
Herkes birbirini yiyor çocuklar. Herkes birbirini yiyor. Biz en iyisi beklemek. Nerede bu? Baba.
Mat var mı ya? Hüso.
Mat iki yüz tane belki.
Hmm, beş yüz.
Beyaz altımızdaki adam.
Al şunu atayım.
Atsana bir yüz falan.
Tamam gideceğiz. Bir öne gidiyoruz gel. Aşağı in, aşağıdan bir öne gideceğiz.
Zıp, adam adam bir kişi bir kişi bir kişi. Tara tara.
Burayı aldık. Bak yerimiz hazır. Bak yerimiz hazır. Bu harca. Bak beni göz... Dur dur Ayberk beni bloklama Ayberk.
Kim kırdı lan altımı?
üç yakalarsa üç, iki, bir. Ölmedim.
Ayberk be oğlum bir yanımda olma, ben vuracağım onu.
Dur abi. Çekildim o zaman.
Bir can önümdeki arkadaşlar. Hüseyin.
seksen bir.
Geldim.
sekiz vurdum adama E'si. Abi şunları darlasanıza. Birisinin canı az.
Arkamızda bir sürü adam var çocuklar.
Birisinin canı bir.
doksan.
Düştü biri biri düştü.
Öldü. Bir tane daha.
Bitirsenize şunu.
Aşağıda aşağıda şurası.
Bitir, bitirdim.
Şunun arkası.
Tamam.
Biz vurduk abi, geleceğiz şimdi.
Bize gelin. Win aldık bu arada. Burayı alırsak win.
Bekle Yusuf, fulleyim.
Ağaç arkası değil mi abi adam?
Evet ya öyle gördüm.
Tamam.
Oraya koştu en son.
Ağacı kıralım mı? Ağaç arkası aynen.
Güzel abi.
Orayı kır.
Bir attı.
Tamam bekle. Çok iyi. Şu alan da bizde, alan da bizde abi. Bir tane daha yükselelim.
Düştü düştü düştü. Düşmedi. Yüzümü yüzümü.
Helal.
Düştü şimdi düştü şimdi düştü. Şuradaki adam düştü.
Bir tane daha var. Tamam o düştü. Sarı oldu bizim kaplumbağa.
Arkadaşı kalacak ya. Adam geldi. Adam geldi.
Yakın var bir tane.
Adam geldi bize.
Nasıl adam geldi?
Altta galiba.
Hüso basalım alta direkt. Gel. Gel.
Atladım.
Altımızda aynen.
Çalı içi mi? Oh. Helal abi.
Öldü. Diğer adam nerede?
Medkit var mı?
Yok.
Yok bende.
Ben full fokusum şu an oyuna ya. Adamını kaldırıyoruz. Tara şurayı.
Şu, şu hayı alak mı?
Beyaz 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 beyaz.
Gelin gelin hayı alalım.
Tamam.
Dar, darlıyorum darlıyorum abi. Dediğin yeri darlıyorum. otuz beyaz beyaz.
Darlıyoruz tamam tamam.
Animeli kız. otuz beyaz. Düştü arkadaşı.
Loot var bu arada, vantuz var. İsteyen varsa alsın. Anime Bican. Hatsune Miku.
Tamam. Çok güzel. Bak gördünüz mü? Pozisyon alınca oyun nasıl sarıyor.
Lan düşmanlar önümde.
Vur şunu. Hadi. İzle.
Bir can bir can bir can bir can bir can. Alan geldi.
Öldü. Roket.
Nice.
Roket mermim var, atarım abi istiyorsan.
Helal. Roket at, roket at, roket at.
Şu box'talar.
Yedi.
Beyaz beyaz otuz iki otuz iki beyaz.
Roket yedi, roket yedi. Vur onu.
Yukarı gel abi, roket attım.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Çok kötüyüm.
Ölme abi.
Dead dead dead. Vurdum abi, ben öldüm.
Çocuklar ölüyorum.
Alanı öldüm, gidin.
Çocuklar ben de ölüyorum.
Öldü.
Söylememeye çalış.
Bir kişi kaldı lan. İki ya da bir.
Öldü.
Nice.
Helal.
Helal.
Bu neydi? Çocuklar pozisyon alınca Ayberk maç alıyoruz. Fark ettin mi?
Aynen öyle abi.
Gel bakayım.
Aynen. Gel abi.
<laughs> Arkadaşlar elinize sağlık. Gençler çok güzel maç oldu. Harikaydı. İşte Fortnite budur abi. Yeniden Squid Gameplay. Görüşürüz arkadaşlar.